Merhaba arkadaşlar, ben Demir. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız bakalım? Bugün bu videomda sizlerden gelen replay videolara göz atacağız. İlk replay videomuz The Dog House Megaways. Bir seferde parayı verdi, aferin ulan. Tebrikler. İkinci replay videomuzda 4 TL betten Sweet Bonanza. Bu arkadaşımız nasıl bir para kazanmış? Nasıl bir ödemeyle karşı karşıya kalmış? Hep birlikte izleyelim, görelim. Buyurun, iyi seyirler arkadaşlar. İyi seyirler, iyi seyirler. Her zaman iyi seyirler olsun. Hadi bakayım. Hadi bakalım koçum benim, Sweet Bonanza'm, aslanım benim. Biraz ödeme yap, güzel bir ödeme yap. Bu dostumuza güzel bir ödeme versene kardeşim. Güzel bir ödeme verdin. Vermişsindir çünkü. Oo, iki tane 100 mü? İki tane 100 aynı ekranda. İki tane 100. 200x. <laughs> 200 ilk defa görüyorum bu arada, iki tane yüzü aynı ekranda. İki tane yüzü aynı ekranda ilk defa görüyorum arkadaşlar. Siz gördünüz mü bilmiyorum ama yorumlara yazabilirsiniz yani. Görmüşseniz nasıl bir x'ler gördünüz en yüksek olarak onları yorumlara yazıp anlamamı sağlayabilirsiniz. Evet, devam edelim. Devam edelim. Ne verdin? 10.000 liraya yakın para verdin. 9530 TL. Güzel para, 4 liraya. 2500x yaklaşık. Tebrikler. Geçelim bir sonraki replay'imiz olan The Dog House Megaways oyununa. Bu oyunda 4 bonusla mevzuya giriş yapmış arkadaşımız. 4 lirada beti var. Bakalım nasıl bir kazanç elde etmiş. Bu oyunda kulübelerin çok seriden gelmesi lazım arkadaşlar. Kulübeler seriden bağlamazsa para alınamıyor. 2 ve 3'e bağladı, tamam. 4 ve 5 lazım şimdi. 4 ve 5 lazım. Evet, 4'e ve 3'e aynı anda 2 tane kulübe attın. Şimdi bir de 5'e atarsan var ya, tadından yenmez kardeşim benim. Bir de 5'e atarsan tadından yenmez. Oo, çok güzel. Bağladın, işte bahsettiğim ekran bu. Bahsettiğim ekran bu. 6 spin var. 6 spinde güzel paralar ödeyeceğine eminim. Her el sensational kazanç yazacak. Bir de karabaşları bağlarsa tadından yenmez. Burada var güzel bir ödeme. 5000 liraya yakın. Burada bacak ve papazları bağladın mı sonunda bağlamadın. Süslü köpeği attın. Dediğim gibi her el sensational kazanç. <laughs> Lan şu beyaz köpekten sonra da atsana. 2000 liraya yakında burada bir ödemesi var. Son iki spin. Son full ekran yapmadı işte. Son spinde karabaşları bağla. Yok, bağlamadı. Full ekran hiçbir sembolü yapmadı gördüğünüz gibi ama 9000 lira para verdi. Aferin lan. Tebrikler kardeşim benim. Geçelim bir sonraki replay'imiz olan 6 TL bet ile Sweet Bonanza oyununa. Sweet Bonanza oyunu bu arkadaşımız nasıl bir ödeme yapmış bir bakalım, bir görelim onu. Bir görmeye devam edelim.
Burada var mı bir şey yapabilir misin? Yok. Yapmaz. Yapmazsın, yapmazsın. Yapmaya devam etmezsin ya. Burada var mı bir şey? Yok. Peki bu 50x'in olduğu yerde var gibi sanki. Karameller de verir misin? Tabii ki verirsin. Bir de 10x atarsın. Çok güzel be. Vallahi çok güzel. O maviler kaç taneydi öyle? 10'dan fazlaydı yani. 10'dan fazlaydı. Var mı biraz daha? Son iki spinde verecek misin bir şeyler? 7000 liradan fazla bir para verdin. 2000x'in üzerine çıkar kardeşim benim. Önemli değil. 7000 lira da güzel para. Yaklaşık 2000x. Tebrikler. Geçelim bir sonraki replay'imize. 3 lira bet ile Sweet Bonanza XMX. Hadi bakalım ne ödeyeceksin? Ne ödeyeceksin kardeşim benim? Aslan kardeşim benim. Öde, öde. Bu dostumuza para kazandır biraz. Birazcık para kazandır. Şu ana kadar bir ödemen yok. Şu ana kadar bir ödemen yok. Şu andan sonra ne olacak bir bakalım o işe. Bu işe bir bakalım. Burası güzel de sürmedim be. Hepsini altıda bıraktın. Ayıp sana. Bir tanesini patlatsan çorap söküğü gibi gelecek gerisi ama vermek istemedin, yapmak istemedin ya. Son 4 spin. Son 3 spin. Ya burası olabilir. 5 çarpan yetmez buraya. Yüksek çarpanın var mı? Yüksek çarpan lazım buraya. Ulan buraya bir yüksek çarpan lazım <laughs> mavilerle birlikte. Maviler geldi, yüksek çarpan lazım. Yeşiller de geldi. Daha sürer burası. Burası daha sürer. Ulan burası sürer bir yüksek X at buraya kardeşim benim be. Aslan kardeşim bir 6x olmaz. <laughs> 100x her zaman olur. 100x hemen tak diye düştü öbür taraftan. 4000 liraya yakın bir para verdi. Bakalım daha verecek mi? Versin istiyoruz. Bu oyunun sahibi de versin istiyordur. Hatta ne küfür etmiştir. 4000 lira para verdi. Güzel. Olsun, 1000x'ten fazla. Tebrikler. Geçelim bir sonraki replay'imize. Geçelim bir sonraki replay'imize. Bir sonraki replay videomuz Grid Rhino Megaways. 1 lira beti var bu arkadaşımızın. Bu arkadaşımızın 1 lira beti var.
Hadi bakayım. Güzel bir ekranla, güzel bir ekranla ne verirsin? Bu oyunun max win'i 10.000x falandı. Sanırım yanlış hatırlamıyorsam ya da 20.000'di. Oo, oo, oo. <laughs> Full ekran çıtaya var ya, deli para verdin ben. Deli para verdin 15, 19, 20 bin liraya yakın para verdin. Aferin lan sana. Full ekran çıta. Full ekran çıta. Bakalım 20 bin mi bu oyunun max win'i? Biraz daha ver, 20 bin üzerine çıkaracak mısın bakalım. Bir şey kalmadı, 750 lira para kaldı. 750 lira para kaldı. Ver biraz daha, 16 çarpan var bak. Son spin çünkü bu. 20 bini geçmedi ama güzel para. Çok güzel para. 19.000x param verdin yani. Aferin ulan. Güzel oyunmuşsun. Evet, bir sonraki replay'imize geçelim. Bir sonraki replay'imiz Sugar Rush. Sugar Rush. 5 lira beti var bu arkadaşımızın Sugar Rush'ta. Bu oyun biraz lanet bir oyun. <coughs> Pardon. Pardon arkadaşlar, öksürük geldi. Öksürük hala devam ediyor bu arada. Hastalıktan çıktık ama kuru öksürük kaldı. Ara ara öksürüyorum. İlaç tedavisi ve pekmez yiyorum habire. Artık pekmez zehirlenmesi geçireceğim. Balla yedim. Her şeyi denedim yani. Ama öksürük hakikaten lanet bir şey. Ne uyutur, ne konuşturur, ne bir şey yapar. Yavaş yavaş düzeliyorum ama. Öyle düzeldiğimi de hissediyorum. Ara ara öksürükler geliyor. Kusura bakmayın bu arada. Videolarda ve canlı yayında bazen öksürebiliyorum. Anlayışınıza sığınmak istiyorum. Evet, sür bakayım kardeşim benim. Nasıl vereceksin? Bir megam var, 170 lira. Mega. Burada ne var peki? Burada ne var peki? Kırmızılar, kırmızı ayıcıklar. Başka bir şeye bağlayacak mısın? Turuncu ayıcıklar da bağladın. Başka bir şey de bağla be kardeşim. 418 lira 50 kuruş. Olur. Ödeme ödemedir. 5 lira bete. Bakalım ne ödeyeceksin son 3 spinde. Son spinlerde daha ne ödeyeceğini merak ediyorum. 128 görüyorum 2 tane. Ulan şu şeyleri bağladı. Lollipopları 6 tane. Güzel. Güzel güzel. Lollipoplar en iyi parayı verenler. 128'lerin üzerinde patlası daha da güzel para verirsin. Bunu sen de biliyorsun kardeşim. 2000 liraya yakın bir ödemem var. Son spinde ne var peki?
4000 liraya yakın bir ödeme de burada var. Güzel. Devam ediyor ödemeler. Ödemeler devam ediyor derken 4000 lira daha verdin. 6000 lira para verdin. Aferin. Tebrikler. Tebrikler kardeşim benim. Kâr cebe yakışır her zaman. Geçelim bir sonraki replay'imize. Bir sonraki replay'imiz 7 TL betten Sweet Bonanza. Bir yudum kahve içmek istiyorum izninizle. Zaten son yudummuş. Kahvem bitti. Evet, kahveyi seviyorum bu arada arkadaşlar. Kahve olmazsa olmazım. 100x düştü buraya. Güzel. Karameller de gelir. 10 tane karamelle 100x'in olduğu yere her türlü para verirsin kardeşim. 10.000 liradan fazla para var. 10.000 liradan ne kadar fazla bir para var? 2138 lira fazla bir para var. Güzel para, güzel ödeme. Güzel ödeme. 6 spin var daha. 6 spinde de bir şeyler verirsin. 15.000, 20.000. Üzerlerine çıkar bakayım kardeşim. Vermeyecek misin? 3 spin kaldı. Karamel attı 2 tane. 2 tane karamele ihtiyaç var. Karamel 2 tane. 2 tane karamel olan atsana şu karamel. <laughs> Atmadım birader. Atmadın. 6 tane kaç sefer patladı. Burada da 7'de kaldı karameller. Aferin. Aferin lan. 12.000 liradan fazla bir ödemem var. Güzel. Tebrikler. Geçelim bir sonraki replay videomuza. Bir sonraki replay videomuz yeni oyunlardan biri olan Big Bass Bonanza Extreme'deyiz. Bu arkadaşımızın beti 5 TL. Bakalım nasıl bir kazanç elde etmiş bu oyundan. Bu dostumuz. Seçimini yap bakayım kardeşim. 3 scatter girişiyle buraya geldi. Bir tencere seçin diyor. Tamam. Ekstra spin. Bir sabit balık. Olur o iş. En düşük balığı kaldır. Artı 3 free spin. Ve bot. Botu yakaladın mı her şey sıfırlanıyor arkadaşlar. O ana kadar aldıkların senin oluyor. 14 spin var. 14 spin. Bir tane ekstra Hasan. 2 tane de şimdi geldi. Çok güzel. Bir tane daha gelirse bir üst tur. Yani 2x'in olduğu tura çıkacak. Megawin var. Megawin ne verdin kardeşim? 150 TL. Megawin 150 TL. Bir tane sabit balığımız var. O balığın miktarı her el değişiyor. Evet. Bir üst tura çıktık. Bu oyunun bir özelliği var. Üst tura çıktığın anda kesiyor oyunu. Üstten başlıyor. Kalan spini ona ekliyor. Çok güzel bir özellik. Şu an 21 spinle başlayacak. Anladın mı demek? Anladınız mı arkadaşlar? Ne kadar çok çabuk gelirse o kadar iyi. Mesela 4 tane Hasan'ı seriden verirse kalan spini bir sonrakine ekleyecek. Birincisi geldi. Evet. Suyu düşürelim bakalım. Düşen su. Waterfall.
İlk Hasan da geldi. Bu kazancı 2 ile çarpacak. Ne yaptı? 250 TL. Olur. Olur olur. Olur kardeşim. 255 TL hatta. Bir de oltayı bağladı orada mantarı. Mantara bağlamadan mantarı bağladı. 17 spin var daha. Şu 3 tane Hasan'ı çok çabuk atarsan çok mutlu edersin beni. Daha doğrusu bu oyunun sahibini çok mutlu edersin. Çünkü bu oyunlar benim oyunlarım değil. Sizden gelenler yüksek ödemeler ve ya da max winler. Tamam, burada da var bir süper winimiz 255 TL. Kaldı 2 eksik Hasan. 14'te spinimiz var. Bir elde at mesela. Kalan spinleri bir sonraki tura ekleyelim. Kalan spinler bir sonraki tura eklensin. O zaman çok güzel oluyor. Çok güzel oluyor. Bu turu mesela 21 spinle başladık. Evet, 3. Hasan'ımız da geldi. Kaldı bir tane daha Hasan. 251 lira süper win var. Güzel. At işte seriden. Tamam. Ne kaldı? 8 spin. Bir sonraki spin sayımız 18. Bir üst tura çıktık. 150 lira da para verdi. 1000 liradan fazla bir ödeme yaptı. X3'ün olduğu bölüme geldik. 18 spinle başlayacağız buraya. Çok güzel. Seriden. Seriden biliyorsun işi. Bir 4 Hasan'ı da yakalarsak 10x'e çıkacağız. Ondan sonra 20, 30, 40, 50. 50'ye çıktığın zaman zaten alacağım paranın haddi hesabı yok. Alacağım paranın haddi hesabı yok. Ama işte ilk Hasan daha yeni geliyor. 5 spinde. 5 spinde yeni geliyor da. 5 spinde yeni gelen Hasan. Evet. İkincisi de geldi. İkincisi de geldi 225 lira bir ödemeyle. 1500 liraya yakın bir para ödedi. Daha 12 spinimiz var. Hop, bir tane daha geldi. Oğlum bu aralarda bir tane daha gel. <coughs> Spinler azalmadan bir tane daha gel. 375 ödemesi. Tamam. Bir tane daha istiyorum. Bir tane daha, bir tane daha atarsan çok güzel ödeme yaparsın. Üst turlara çıkmak için kıyak olur. Evet, o da geldi. Ne kaldı? Gene 8 spin kaldı. Bir sonraki tur gene 18 spinle de devam edeceğiz. Yine 18 spinle devam edeceğiz. Evet. Bir 4 Hasan'a da 20x'teyiz. İlk Hasan çok güzel. Çok güzel bir zamanla geldi. İlk spinde. İlk Hasan. 10'la çarpalım buraya. Ne verdin? 1000 liradan fazla. 1250 lira mı? Sanki öyle bir şey verdi. Sanki öyle bir şey verdi. 1250 TL. Evet, güzel ödeme. 3 tane daha seriden. 17 spin var bak. Seriden 3 tane daha kardeşim. Aslan kardeşim benim Hasan.
Seriden at şunları da şu yüksek x'leri görelim mi kardeşim? 20, 30, 40, 50'yi. Evet, ikinci Hasan'ımız da geldi. 750 lira da burada bir ödeme var. Kaldı iki tane bir üst tur için. 20x için 2 Hasan'a ihtiyaç var. 4000 liradan 88 lira fazla bir ödemesi var zaten şu ana kadar. Boş geçme. Oğlum boş geçme. Boş geçme. Evet. Üçüncü de geldi. Kaldı bir tane Hasan. Bir tane Hasan. Kaldı bir tane Hasan. 1250 lirada bir ödemesi var. Güzel para ödeyecek. 8 spinde bir tane daha atarsın elbet. Eşek değilsin ya yani. 20x'i de görmüş oluruz biz. Son spinlere bırakma. Senden tek ricam o. Son spinlere bırakma. Bırakma gözünü seveyim. Haydi bakalım. Evet, aferin lan. Aferin. Çok iyi. Çok iyi bir durumdayız. Çok iyi bir durumda arkadaşımız bu dostumuz. 4 spin burada var. 10'da bir dahaki. 14 spinle başlayacak. Güzel de bir ödeme yaptı. 14 spinle 20x olan tura başlayacak. 14 spin. 4 tane daha verirse 30x'e çıkacak. 4 tane Hasan lazım. 4 Hasan lazım koçum benim. 20x'in olduğu yerde 50 lira bile 1000 lira yapıyor ya. Hiç boş geçmezsin değil mi? Evet, geçmedin. Burada ne var? 50, 75, 100. 175. Yani 3500 lira para yapar. 3500 lira verdin kardeşim buradan. Aferin lan. Aferin. 11.000 liradan 89 lira fazla bir bakiyeye ulaştı. 3 tane de. Evet, burası da güzel. 100. 2000 lira da burada var. 2 tane daha atar mısın? 2 tane daha atar mısın? 2 tane daha at. 30x'i görelim. 2 tane daha at. 30x'i görelim. Hoppa. Biri geldi. Ne verdin burada? Ne verdin kardeşim burada? 3000 lira mı? Evet, harikasın. Harikasın. Bir tane daha atar mısın? Bak 9 spin var. Bir tane daha gözüm benim. Bir tane. Ulan at şunu. At şunu 30x'i görelim. Haydi, haydi lan. Atmamazlık yaparsan çok ayıp edersin. 9 spin vardı be. 5 spin kaldı. Oğlum bir tane lan, bir tane. Bir tanecik istiyorum. Bir tane. At be. Vallahi at artık be. 16.000 lira güzel para dedin ama. Bak buradan geri çevirme bu dostumuzu. 2 spin kaldı. Ulan gel artık. Ulan gel artık. Heh, geldi. <laughs> Son spin de geldi. Evet, 30x'e çıktı. 10 tane spin ile. 1500 de burada güzel. 17.595 lira para verdi. Burası çok iyi.
<coughs> 4 tane verirse 40x'e çıkmış olacak. Vallahi burada her yakaladığı para çok güzel para verecek. Balık çok güzel para verecek çünkü 30'la çarpılacak. 50 lira bile 1500 lira para yapar. İçimden bir sanki bomboş geçecek gibi görünüyor ama inşallah geçmez. Hala yok piyasada. Hala piyasada Hasan yok. 6. spin. 7. spinde var mı? Bir tane atman lazım. Atmadın. 8. spinde bir tane attın sonunda yani. Sonunda attın bir tane. 125. 3750 mi yapıyor? Tamam. 20 bin liranın üzerine çıktı. Hatta 21'in. Son iki spin. Ve son spin. Verdin. Ne verdin? 25, 50. 1500 de buradan var. Güzel. Harika para ödemedim yani. Bence harika para ödedi. 22 bin, 23 bin lira para ödedi diyelim. Güzel ödedi bence yani. Bu son replay videomuzda arkadaşlar. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler şimdiden. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Eyvallah.